Selam reisler, videoma hoş geldin. Bugün sizlerle beraber su çevirmece çekiyoruz. Ama bunu sormayın. Bunun nişan vardı. 15 gün sonra yemeğini aldık. Oradan çıkarken dızladım. İşte oradan aldım reisler. Her ya bununla yapacağız. Sakın onu nimet diye oynama. Çünkü her kişi ne yaptığımız nimet de ona bir şey demediniz. Hatta siz yorum bile yazmıyorsunuz yorumlara atın. Ama bir bak yorum atın. Abone olun, zili açın, like atın ya. Abi 4 işlem ya. Sanki dörtlü bir tane toplama iş 1 4 1 2 3 4 sayacak. Ona kadar saysanız bitecek. Olmuyorsunuz, hadi biz başlayalım. Artık arkadaşlar yan çekeceğim. Çünkü belki de ondan çok izliyorum. Bu arada arkadaşlar Shadow Bunny videosunda gelmedi demeyin hemen en başlarda. Çünkü en sonlarda geliyor. Lütfen videomda durun. Çünkü çok güzel içerik var. Her var aslında. Söz bu arada odam olduğunda ama bu bir sene sonra falan yaptırılacağı için yani yıkılır. Uy derken böyle durdu. Bu fazla uzun süreceği için buranın yıkılması, oraya hiç böyle gitmemiz biz bir sene sonra, 1,5 sene sonra falan vlog gerektirebilir. Ama bak vlog için şunu istiyorum. Bizim vlog için o zamana kadar ne olalım, 5000 olmamız gerek. Uy arkadaşlar bakın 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 ne diyeceğim. Var ya güldür güldürdü. Uy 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 düz durdu düz durdu. Dur bir dakika reisler, su çekeyim ben de bir ısırayım. Allah'ım. Lan. Arkadaşlar kesme.
Gösterdim. Tamam. Neyse. Oh, çizdi. Zaten bisiklet sürerken uy, kapak üstü, kapak üstü, adamın hası kapak üstü. Şuramı vurmuştum pedala. Çok kötü olmuştu. Morarmıştı. Biraz düz duruyor, düşüyor. Köşelerde de aç. Reisler, 14 dakika 3 saniye var. Kesinlikle videonun sonuna kadar bunu yapacağım. Yine bu konuşurken ben ve bunu atarken siz de bir abone olup like atın. Zilleri açın. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim derken kapak üstü. Reisler, buralarda böyle bir şeyler var. 200 200 bir şey yazıyor burada. Şurada 200 yazıyor. Yani bir bardak falan. Ama bir bardaktan daha fazladır bu. Ama reisler ters gösteriyor. Normalde bu su defne. Kesinlikle malzeme yerleştirme yoktur. Burada harbi yok. Bir tanınmayan, umursanılmayan bir YouTuber'a bu düz durdu bu arada. Neden bir şey yani neden şey yapılsın ki? Hani arkadaşlar marka böyle para vererek reklam yapılsın ki yani tanınmayan bir YouTuber. Türkiye bile beni tanımıyor. Uy, kapak üstü, kapak üstü, adamın has. Anamın has kapak üstü. Önce de Bu arada arkadaşlar ya da reisler, bir şey öğrendim. Yukrup da belki kalfa giymiş. Onu öğrendim ama hiçbir şey demiyorum yani, olabilir. Yukrup abi buradan selam varsa. Bu da. Oh, into the bird, into the bird. Bak düşseydi zaten böyle olacak. Düz duracak. Arkadaşlar size bir anımı anlatayım mı? Hatta anı bile değil bu. Ben eskiden küfür etmemek için bu arada şöyle göstereyim. Dur. Dur. Kapı kısmında. Bunu nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama ben eskiden çok küfür ediyordum. Ve Brawl Stars oynuyordum eskiden, artık oynamıyorum, bıraktım. Çünkü çok sıktı. 12.000, şu an 18.000 kupada bıraktım. 18.500, 17.500 kupalarda ya da 16.000'lerde adamlı yok, 17.000'de 17.500'de veya 17.000'de adamlara küfür etmemek için adamlara gidiyordum, pişik popo diyordum. Pişik popo seni. Bu arada siz de pişik popo seni çok komik değil mi reisler? Oha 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 sosa bosa. İsa Musa sen bizi kutsa. Musa Muhammed sen bizi kutsa. Sizi hastayken Robin Cooking bu arada hastayım. Robin Cooking moral bozukluğu değil. Sadece biraz başım ağrıyor o kadar. O yüzden biraz böyle başım ağrıyor. Arada yemeğimi de yiyorum şu anda çok.
Nasıl durdu da izle. Bakın, bakın. Bakın şöyle duruyor. Bakın, bak tam şöyle. Bakın şöyle durdu. Arada sırada ben dışarıda da oynuyorum. Ama bununla değil. Bir kere Sprite şişesiyle yapmıştık. Bugün dışarı çıktım. Ve dışarı çıktıktan sonra o şişeyi de götürdüm. Su içerken Deniz'le oynadık. Dörtlüydük. İstediğimiz oyunu oynayamıyorlar diye biraz oturduk. Şöyle oynuyoruz. Deniz yanlışlıkla bazen böyle bayağı yükseğe atıyor. Şöyle tavanı. Şöyle bayağı büyük. Hatta şuraya kadar falan atıyordu. Ha? Yanlışlıkla arkada da öyle bir merdiven altı var. Köpekler kum falan var. Bok yapıyorlar oraya. Sonra oraya taş atıyorlar. Böyle kaldırım taşı atıyorlar. Çöp atıyorlar. Denizde yanlışlıkla altını boka soktu ya şeyini. Sonra diğer şişem vardı, ona bir bok yapmadı. Onu da yaparız belki. Bu arada kapak istiyoruz ama. Da ağrı kesici alacağım yemeğim için. Yiyin hadi. Yediyseniz çekiyorum. Alın. Elim yandı çaydan. Ödevlerim var, yapamadım başımın ağrısından. Şöyle kapı üstü. Bacağıma da değdi.
O benim hiç sevmiyorum. Reisler video gelmeyecek. Su şişesi patladı la. Halı hepsi hepsi oluyor. Tadı da güzel. Ama siz de biraz daha yiyin tekrar. Biraz da su içmeyelim. Tam üstünüze göre olmuşsunuzdur. Annem beni öldürecek. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone tuşunun yanındaki abone olursanız zil çıkacaktır. Onu da en üstteki açık zile tıklayın. Ve hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.